Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde morfolojik işlemlerden bahsedeceğiz. Morfolojik işlemler gürültü sebebiyle iç içe geçmiş olan nesneleri birbirinden ayırabilmek veyahut gürültü sebebiyle birbirinden ayrılmış olan resimleri tek bir nesne haline getirebilmek için uygulanan işlemlerdir. Çeşitli morfolojik işlemler vardır ama ancak en temelde iki tane morfolojik işlem bulunmaktadır. Bir tanesi aşındırma, bir tanesi genişletme. Diğer morfolojik işlemler bunlar kullanılarak, daha çok bunlar kullanılarak yapılan işlemlerdir. Şimdi bu dersimizde aşındırma ve e, genişletme işlemlerine işleyeceğiz. Yani diğer işlemler için araştırma yapabilirsiniz nette. Şimdi aşındırma ve genişletme işlemlerini görelim. E, ben genişletme işlemini şu şekilde bir e, şematize ettim. üç çarpı üçlük bir matris yapı elemanımız var. Ben bu yapı elemanını sadece birlerden oluşmasını istedim. Siz daha farklı bir yapı elemanı oluşturabilirsiniz. Bu yapı elemanı, bu yapı elemanını resim üzerinde sırayla gezdiriyoruz. Şu en e, şu yeşil ve turuncu matrisler olduğu gibi resim üzerinde örtüşecek şekilde gezdirmeye başlıyoruz bu yapı elemanını. Eğer yapı elemanının herhangi bir bir elemanı resimdeki herhangi bir bir elemanıyla kesişirse, yani kesişimi varsa bu orta eleman yerine bir değerini veriyoruz. Unutulmamalıdır ki e, filtre işlemlerinde ve yapı elemanı işlemlerinde genel olarak orta elemanın üzerinde çalışılır. İstenirse daha farklı eleman üzerinde de çalışılabilir. Biz de orta elemanın üzerinde çalışıyoruz. Eğer herhangi bir kesişimi varsa orta elemanına bir değerini veriyoruz. Eğer herhangi bir elemanı kesişmiyorsa orta elemanına sıfır değerini veriyoruz. Şurada göreceğiniz üzere yeşille çevrilmiş olan matris üzerine denk geldiği zaman bizim yapı elemanımız, burada hiçbir elemanının örtüşmediğini görüyoruz. Bunların sıfır elemanları, bizim elemanlarımızın bir elemanları olduğunu görüyoruz. Onun için şu orta eleman yerine sıfır değerini veriyoruz. Şurada gördüğünüz sıfır değeri onu ifade ediyor. Ve bir sonraki aşamaya geçtiğimiz zaman şu turuncuyla göster- gösterdiğimiz matrisin yerine geldiği zaman yapı elemanımız en alt köşedeki bir elemanı yapı elemanımızın bir elemanıyla örtüştüğü için bu kırmızıyla işaretlediğimiz orta değere bir değerini veriyoruz. Şurada da kırmızıyla işaretledim.
Ve bunu yavaş yavaş kaydırdığınız zaman en alttaki bir değerlerinin birbirine çakıştığını görüyorsunuz. Ne zaman ki şu turuncu e, matrise gelene kadar kesiştiğini görüyorsunuz. Kaydırırken elemanımızın, yapı elemanımızla e, resmimizdeki bir elemanının ve e, bunların orta noktalarını kırmızı ile işaretledim. Ve gördüğünüz gibi kırmızı ile işaretli yerlerde bir değerlerinin olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde genişleme işlemi yapıyoruz. Ve e, burada morfolojik e, işlem yapmadan önce iki tane nesne olduğunu görüyorsunuz. Belki burasının gürültüyle ayrıldı. Şu anlık gürültüyle ayrıldığını kabul edelim ve morfolojik işlemle birleştirmeye çalışalım. Kesişi, e, matrislerin kesişini buradan geçirdiğiniz vakit şunların bir olduğunu, şu sıfır değerlerinin bir olduğunu göreceksiniz. Ve karşınıza bu şekilde bir nesne çıkacak. Yani tek tek vücut halinde bir nesne çıkacak. İki nesneden tek bir nesneye dönüşü gerçekleştirmiş olacaksınız. Erozyon işleminde bunun tam tersine, eğer resimdeki birler bizim yapı elemanımızdaki birleri kapsıyorsa orta elemana bir değerini vereceksiniz. Eğer resimdeki birler bizim yapı elemanımızı kapsamıyorsa sıfır değerini vermiş olacaksınız. Burada da e, şu turuncu e, turuncuyla gösterilmiş noktada yapı elemanımızda turuncuyla gösterilmiş yerin üstüne, üstüne getirirsek orta elemanımız bir değerini verecek. Çünkü bütün elemanları bizim yapı elemanımızı kapsamaktadır birler olarak. Ancak yeşillerde sıfır girdiği için şu elemanlar kapsasa bile sıfır bizim yapı elemanımızı kapsamadığı için orta elemanın yerine sıfır değerini vereceğiz. Ve şuradan sıfır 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 değerini alacağı için e, kopuklu kopmaya başlayacak yavaş yavaş. Yani e, tek bir elemanken, tek bir nesneyken iki nesne olmaya doğru yol almış olacak. Bunu iki defa eğer aşındırırsanız bu aradaki bağlantı kopacaktır. Yani bunu da gürültü sebebiyle oluşturulduğunu düşünürseniz şu bağlantının iki defa dilate, yani iki defa erozyon yaparak iki nesne haline getirebilirsiniz bu şekli, bu resmi. Şimdi programımızı görelim. Programımızda dikkat edilmesi gereken bir nokta imread'in ikinci parametresi. İkinci parametreyi kullanmamıştık. Eğer herhangi bir parametre koymazsanız bu ikinci parametreye resmimizi renkli olarak, yani B G R formatında, yani blue, green, red formatında alacaktır. Yani resim bir renkli bir resim görmüş olacaksınız ve onun üzerinde işlem yapmış olacaksınız. Ancak bunun yanına C V alt load alt image alt grayscale parametresini verirseniz eğer resmi res değişkenine gri skalasında, yani gri renk seviyesinde yüklemiş olacaksınız. Gri renk seviyesini hatırlayalım. E, sıfır siyah, iki yüz elli beş beyaz olmak üzere aradaki renk değerleri işte ondan, yirmiden, yüzden, iki yüzden bu renk değerlerinin farklı gri tonlarını tuttuğu bir e, skalaydı gri skalası. üç tane pencere oluşturuyoruz. Bir tanesinin ismini orijinal resim, bir tanesini aşındırılmış resim, bir tanesine genişletilmiş resim isimlerini veriyoruz. Daha sonra threshold komutu var. Threshold komutu da gri bir resmi, gri skalasındaki resmi sizin belirlediğiniz bir threshold'dan üstünü siyah, yani üstünü beyaz, altını siyah yapan bir komuttur. Birinci parametremiz girdiğimiz resim, yani e, siyah beyaz yapmak istediğimiz resim. İkinci parametremiz çıkış resmimiz, yani siyah beyaz olarak aldığımız resim. Üçüncü parametremiz threshold'umuz, yani eşik değerimiz. Bu eşik değerimizin üstündeki değerler beyaz, altındaki değerler siyah olacaktır. Üçüncü değerimiz maksimum renk değeri. Üçüncü parametremiz. Ve dördüncü parametremiz de binary olarak kullanıldığını gösteren bir parametre. Eğer bunu threshold tire in, inv yaparsanız inversini alır. Yani sıfırları bir, birleri sıfır yapan bir e, resim elde edersiniz. Daha sonra imshow komutuyla siyah beyaz haline getirdiğimiz resmi gösteriyoruz. Mat sınıfında bir filtre oluşturuyoruz. Filtre tanımlıyoruz daha doğrusu. Ve mat sınıfında asindir ve geniş isimli iki matris tanımlıyoruz. İki resim matrisi tanımlıyoruz. Daha sonra filtremizi mat çift iki nokta üst üste ones komutuyla, yani bir matrisi oluşturarak tanımlıyoruz. Size'ına da üç çarpı üçlük veriyoruz. Hani bu resimde gördüğünüz matrisi oluşturuyoruz aslında. üç çarpı üç boyutlarında e, resmimizin tipinde bir, bir matrisi ones bir matrisi oluşturmasına, oluşturmaya yarar. Bir matrisi oluşturuyoruz filtremizin yerine. Daha sonra erode komutuyla, erode komutu aşındır anlamındadır. Hani bizim ikinci gördüğümüz, ikinci istediğimiz aşındırma anlamındadır. Aşındırma işini yapar. Erode komutunun parametrelerini inceleyelim. Ee, birinci parametre aşındırmak istediğimiz resim. İkinci parametre aşındırılmış çıktı aldığımız resim. Üçüncü parametre oluşturduğumuz filtre. Dördüncü parametre e, odak noktası, yani hani orta nokta demiştik. O noktayı belirleyen bir e, nokta. Eksi bir eksi bir verirseniz orta noktasını alacaktır.
E, diğer parametre e, kaç defa aşındırmak istediğinizi alan bir parametre. Buna üç, dört, beş, beş defa aşındırabilirsiniz, altı defa aşındırabilirsiniz. Bu size bağlı. Bu border tip genel olarak sıfır verin. Bu da e, rengini belirter, belirleyen bir parametre. Buna da iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş değerini verebilirsiniz. Dilate de genişletme komutu. Yani ilk gördüğümüz genişletme komutu. Bunun da parametreleri erode komutuyla aynı parametrelerdir. Daha sonra imshow komutuyla aşındırdığımız resmi, yani erode ettiğimiz resmi aşın, aşındırılmış resim isimli pencerede genişlettiğimiz dilate komutuyla genişlettiğimiz geniş değişkenini de genişletilmiş resim penceresinde gösteriyoruz. Şimdi görelim. Bu orijinal resmimizde. Orijinal resimimizde şu bağlantı noktalarını görüyorsunuz. Bu bağlantı noktalarının aşındırılmış resimimizde kopmaya yavaş yavaş başladığını görüyorsunuz. Bunu birkaç defa daha aşındırırsanız bu bağlantı noktalarının koptuğunu görebilirsiniz. Kopacağını görebilirsiniz. Bu da bağlantı noktalarının daha güçlü olduğu ve birbirine geçtiği bir e, geçtiğini görüyorsunuz bu resim, genişletilmiş resimde de. Bu dersimiz bu kadardı. İyi günler, hoşça kalın.